Evet, şimdi ben de bu Wet n Wild'ın highlighter'ı var. Çok güzel. Her şey güzel. Son zamanlarda bayağı kullanıyorum. İki kullandık, ne oldu hemen? <laughs> Kapak kırıldı. Hani arkadaşım da kırmıştı mesela hani. Peki benimkinde sorun yok falan filan hani. Kırıldı. Yani sık kullanmıyormuşum sadece. Şimdi bu kırıldığı için ve ben bunu kullanamadığım ve hiçbir yere taşıyamadığım için. Çünkü hani highlighter düşünsenize çantanın içinde patladığını, her yer sim. O yüzden 3D yazıcıdan böyle bir kutu yaptım. Yükseklik olarak bilmiyorum. Hani hiç düşünmedim orasını. <laughs> Hani yan yana sığar mı? Fite fit galiba. Hani böyle ölçülere baktım. Olur olur falan yaptım yani. Şimdi bunu buradan <laughs> malzemelerle çıkarmaya çalışacağız. Bıçak falan getirdim çünkü. Bir saniye. Şimdi ben bunu bir söküp arkasına geleyim bakayım, böyle arkadan ittirecek bir yer falan var mı? Abi şunların arkasına koysanız da şöyle bir şey ittirelim çıksın <laughs> yani. Manyetik manyetik bir şey yapın şunlara. Bunları ısıtmam falan mı gerekiyor? Şöyle oynayınca aslında oynuyor da. Ya kırılıp üstüme dökülmesinin <laughs> riskini de almak istemiyorum. Biraz daha uğraşayım geliyorum. Bir tanesinin böyle bir tanesinin şurasını zedeleyerek bunu çıkarmayı başardım. Bu pembe olan. Diğerini de çıkaracağım. Elimde tutsam gelsin. En azından yapıştırıcısı çok kuvvetli değilmiş. Direkt çıktı yani. Evet, şimdi denemedim. <laughs> Ama kutuyu açıp kapatırken bayağı her sim oldu. Çok sağlam bir kutu değil. Daha güzelini yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama şimdi o an geldi. Bakalım sığacaklar mı buraya? Bunu koyuyorum. Bunu da hop masaya yapıştı. Oh. <laughs> Tam denk geldi. Kapatıyoruz. Ve bastırıyoruz. Göremiyorum. Her yeri sim oldu ama kutunun ya. Niye oturmuyor şu an kutum? <laughs> Heh. Tada! <laughs> Işıl ışıl bir kutum var artık. Bakayım. Ve o kadar tam ölçü oturdu ki hani içindeyken falan da hareket etmiyor. Zaten altındaki yapışkandan dolayı da biraz. Çok tatlış, fonksiyonel bir şey için kullandım. 3D yazıcı o yüzden. <laughs> Mutluyum. Bu kadardı. Hoşçakalın. <laughs>